Doğ, büyü, çalış, borçlan, öl. Sana bir hayat sunduklarını sanıyorsun. Ama aslında sahip oldukların, sana sahip olan şeyler. Paranı kazanmak için nefret ettiğin işlere giriyorsun. Sonra kazandığın parayla seni mutlu edeceğini sandığın şeyleri alıyorsun. Ama gerçek şu. O aldıkların seni daha fazla köle yapıyor. Bankalar, reklamlar, büyük şirketler. Hepsi sana kim olman gerektiğini söylüyor. Ama işin sırrı şu. Onların sana biçtiği rolü reddedersen gerçekten özgür olabilirsin. Sen tükettiğin şeyler değilsin. Banka hesabın değilsin. Kredi kartın hiç değilsin. Sen sisteme karşı uyanan birisin. Ya da en azından uyanmak üzeresin.